Gönderiyoruz. Arkadaşlar Hayırlı olsun, merhabalar.
Çok güzel aranjman yapmışsınız yani. Yaşatacağız bunu yani.
Kent ekonomisine büyük katkı sağlayan bir efelerimizin gösterini izlemeden olmaz diyoruz.
Başka bir tarım mümkün mottosuyla Türkiye'ye başka bir tarımın mümkün olabildiğini gösteren Başkanımız Tunç Soyer'in üreticinin desteklenmesinin ne kadar önemli ve ne kadar sonuç getiren, sonuç yarattığını hepimiz yaşayarak görüyoruz. Hemen yanı başımızda Bayındır'da geçen hafta açılışını yaptığımız süt fabrikamızda hem o bölgenin insanlarına, gençlerine, çocuklarına istihdam yaratıyoruz. Hem de bölgenin 100 ton günlük sütünü fabrikamızda işlemek kapasitesinde olduğumuzu ve bu sütü işleyerek katma değerini artırarak daha üreticinin kendini iyi hissettiği, daha çok ürettiği ve daha çok kazandığı bir sistemi orada yaratıyoruz. 80 milyon dolar bir gelir Kazandırmış Türkiye'ye bu sektör. Destek önemli. Mış gibi değil. Gerçekten destek önemli. O desteğin verilmesi gerçekten de çiftçinin, üreticinin yüzünü güldürecek ve onun üretime daha fazla yönelmesini, daha fazla üretmesini teşvik edecektir. Eğer müreffeh bir hayat yaşamak istiyorsak, Cumhuriyet'in 100. yılında Türkiye'deki her bir vatandaşımızın birinci sınıf vatandaş olarak yaşamasını istiyorsak, Türkiye üretmeye devam edecek arkadaşlar. Merkezi iktidara bir çağrıda bulunayım. Yasa diyor. Gayri safi milli hasılanın %1'ini çiftçiye, üreticiye ver diyor. Veriyor muyuz? Vermiyoruz. Peki biz onu versek bu çiftçi daha iyi şartlarda üretir mi? Üretir. Bu talebi bir kere de onların önünde cümle aleme ilan ediyorum. Gayri safi milli hasılanın %1'ini çiftçiye verin. Çiftçiyi destekleyin. Bizim çiftçimiz, üreticimiz Hollanda'nın çiftçisi kadar, Danimarka'nın çiftçisi kadar, İsrail'in çiftçisi kadar, Fransız'ın, Alman'ın çiftçisi kadar değerlidir.
Süs bitkileri, fidancılık üreticilerinin her alanda desteklenmesi gerekiyor. Bu sektör Avrupa ile yarışıncaya kadar yüreklendirilmeli, desteklenmeli. Çünkü bunu fazlasıyla hak ediyorlar. Bölgemizde 2000'e aşkın süs bitkisi üreticimiz var. 20 bin ailede geçimini sağlayacak şekilde bereketli bir iş kolu. Ham madde ve bakım masrafları anlamında çok daha fazla destek. Tabii buradan büyük şehirlerimize çok teşekkür ediyorum. Önceki dönemlerde Ankara'nın, İstanbul'un ve birçok ilimizin bütün ana bulvarlarında Avrupa'dan gelen ağaçlar ve süs bitkileri vardı. Bu dönemde bunların sonlandırıldığını yakından görmek, bilmek de bizler adına da çok çok önemli ve değerli. Kendi üreticimizin de önünü açmış oluyoruz.
Bu etkinlik Ödemiş'in tarımsal potansiyelini ve bitki çeşitliliğini sergileyen önemli bir platform. Ödemiş'in tarımsal ve doğal zenginliklerini daha da ileri taşımak için birlikte çalışacağımıza inanıyorum. Hep birlikte bu güzel şehrin değerlerini koruyacak, büyütecek, gelecek nesillere aktaracağız.
Dünya iklim kriziyle mücadele etmektedir. İklim krizinde depremler, yangınlar, susuzluk kapımızdadır. Bunların da çözümü için ağaçlandırmadır. El birliğiyle hep beraber ülkemizi yeşillendirmek amacıyla yoğun çaba sarf edelim.
Herkesin ağzında bir iklim krizi, bir küresel ısınma, bir yeşilin katliamı söz konusu var. Fakat bununla mücadele edecek bu sektör, fidancılık, yeşillendirme, doğayı tekrar eski haline getirmeyle uğraşan bu sektörün KDV'si %20. Allah aşkına mecliste sesimizi duyurun. Bunu bir ifade edelim.
Çünkü pırlantada %0 olan KDV bu sektörde %20 ciddi bir maliyet oluşturmakta. Bu konuda siyasilerden destek, yardım ve anlayış bekliyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun efendim.